İyi akşamlar değerli takipçilerim. Tarih 23 Ocak 2023 Pazartesi, saat 18. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, RSI, 36.53 Süpertrend, -1 EMA, 1920.40 EMA 200 bölü 1922, 67 gram altın için. RSI, 48.27 Süpertrend, 1 EMA, 1161.18 EMA 200, 1154 dolar 67 sent için. RSI, 50.16 Süpertrend, 1 EMA, 18.81 EMA 200 bölü 18, 80 euro için. RSI, 39.64 Süpertrend, -1 EMA, 20.44 EMA 200 bölü 20, 40 sterlin için. RSI, 35.92 Süpertrend, -1 EMA, 23.23 EMA 200 bölü 23, 25 çeyrek altın için. RSI, 45.18 Süpertrend, -1 EMA, 1918.80 EMA 200 bölü 1915, 80 gümüş için. RSI, 32.21 Süpertrend, -1 EMA, 14.03 EMA 200 bölü 14, 31 platin için. RSI, 48.31 Süpertrend, 1 EMA, 628.68 EMA 200 bölü 627, 21 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, XU 100. IS için, RSI, 46.55 EMA, 5477.83 Fibonacci, 1 XU 030, IS için, RSI, 48.20 EMA, 6038.78 Fibonacci, 1 Exus'un, IS için, RSI, 42.87 EMA, 8879.15 Fibonacci, 1 EURUSD eşittir X için, RSI, 45.33 EMA, 1.09 Fibonacci, 1 BZ eşittir F için, RSI, 69.91 EMA, 88.38 Fibonacci. 4 artan borsa verilerinde, SOKE, RSI, 100.00 EMA, 15.90 Fibonacci, 1 ONCSM, RSI, 100.00 EMA, 65.65 Fibonacci. 1 Aster, RSI, 100.00 EMA, 18.15 Fibonacci. 1 Bas CM, RSI, 70.46 EMA, 4.69 Fibonacci. 3 BJ Kas, RSI, 88.79 EMA, 7.31 Fibonacci. 2 YB TAS, RSI, 70.72 EMA, 69.837.03 Fibonacci. 1 Egyo, RSI, 87.19 EMA, 21.86 Fibonacci. 2 Sumas, RSI, 56.35 EMA, 115.44 Fibonacci. 2 Roderick, RSI, 86.57 EMA, 47.00 Fibonacci. 1 VKING, RSI, 69.54 EMA, 44.11 Fibonacci. 1 azalan borsa verilerinde, ATSYH, RSI, 38.14 EMA, 103.80 Fibonacci. 5 Martı, RSI, 28.63 EMA, 4.41 Fibonacci. 5 PRDGS, RSI, 32.87 EMA, 8.75 Fibonacci. 5 Yapı, RSI, 36.71 EMA, 2.75 Fibonacci. 2 Zorin, RSI, 18.85 EMA, 5.48 Fibonacci. 4 Uzerp, RSI, 32.93 EMA, 164.62 Fibonacci. 3 YGYO, RSI, 33.27 EMA, 1.90 Fibonacci. 2 Sasa, RSI, 27.54 EMA, 110.61 Fibonacci. 4 Hex, RSI, 24.29 EMA, 35.23 Fibonacci. 4 Kesan, RSI, 30.26 EMA, 226.96 Fibonacci. 3 anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, PAXGTRY, RSI, 56.18 EMA, 36.539.83 Fibonacci, 5 Axtri, RSI, 57.69 EMA, 241.45 Fibonacci, 3 LTCTRY, RSI, 54.72 EMA, 1725.59 Fibonacci, 1 RNDRTRY, RSI, 64.99 EMA, 14.78 Fibonacci, 3 APTRY, RSI, 49.49 EMA, 109.78 Fibonacci, 2 Dotri, RSI, 56.40 EMA, 121.79 Fibonacci, 4 IMEXTRI, RSI, 51.05 EMA, 13.20 Fibonacci, 4 Ben TRY, RSI, 45.53 EMA, 37.55 Fibonacci, 2 Erptri, RSI, 56.91 EMA, 8.04 Fibonacci, 4 Fetri, RSI, 60.75 EMA, 5.39 Fibonacci, 1 GRTTRY, RSI, 61.13 EMA, 1.70 Fibonacci, 4 FTMTRY, RSI, 57.00 EMA, 7.38 Fibonacci, 1 Batri, RSI, 53.53 EMA, 4.89 Fibonacci, 5 USDTTRY, RSI, 57.41 EMA, 19.17 Fibonacci, 1 Storjtri, RSI, 50.51 EMA, 7.00 Fibonacci, 5 Galatri, RSI, 60.04 EMA, 0.99 Fibonacci, 2 Zımtri, RSI, 58.62 EMA, 1.80 Fibonacci, 4 JTSI RSI, 56.22 EMA, 2.88 Fibonacci, 2 Dogetri, RSI, 48.84 EMA, 1.70 Fibonacci, 5 SKLTRY, RSI, 59.05 EMA, 0.68 Fibonacci. 5 azalan dijital para verilerinde. SOLTRY, RSI, 43.72 EMA, 466.52 Fibonacci. 4 Santri, RSI, 47.12 EMA, 15.26 Fibonacci. 4 Masktri, RSI, 49.95 EMA, 61.99 Fibonacci. 4 Lunatri, RSI, 48.40 EMA, 43.69 Fibonacci. 5 APTTRY, RSI, 47.41 EMA, 252.97 Fibonacci. 1. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.